Sınavda her yıl bir soru gelen konulardan birisi de maddenin halleri. Ama sen hala buharlaşma, hal değişimi, katılar, sıvılar gibi konuları ezberleyerek çalışmaya çalışıyorsun. Bunu yapma. Bu videoda sadece 7 tane soru çözerek hem tanecik düzeyinde anlıyor, hem grafik yorumluyor, hem de çıkabilecek tüm ayrıntıları netleştiriyoruz. Yani evet, sadece 7 tane soruda maddenin hallerini bitiriyoruz. Hazırsan başlıyoruz. X katı, Y sıvı, Z gaz halleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. X katıymış. Y sıvıymış, Z de gazmış. Şimdi maddenin en düzenli hali neydi arkadaşlar? Katıydı. En düzenli. En düzensiz olan hangisiydi? Gazlardı değil mi? Şöyle bunu hatırlayalım az bir şey. Şimdi katıları düşündüğünde tanecikleri şu şekilde noktalar halinde gösterirsek yan yana dizilmiş ve çok sıkı haldeler. Sıvıları düşünürsek biraz daha şöyle boşluklu haldeler. Gazları düşünürsek şu şekildeler. Şimdi düşün o zaman en düzenli yan yana dizilmiş hangisi? Katı. Birbirinden uzak, biri Anya'da biri Konya'da kim? Gaz. O zaman en düzenli hal katıyken en düzensiz hal gaz. Şimdi bak diyor ki X maddenin en düzenli halidir. Söyledik. Z maddenin en düzensiz halidir diyor. Şimdi yine bunu söyledik. En düzensiz hal. Bu maddeler, yani maddenin halleri daha doğrusu katı, sıvı, gaz ısı alarak birbirine dönüşebilir veya vererek, fark etmez. Isı alarak veya vererek birbirine dönüşebilir. Bunu çizelim, hatırlamış olalım. Şu aşağıya azıcık kaydırdım arkadaşlar. Şimdi katı, sıvı, gaz. Katıdan sıvıya geçmeye biz ne diyorduk arkadaşlar? Erime. Tam tersi sıvıdan katıya geçmeye ne diyoruz? Donma. Sıvıdan gaza geçmeye buharlaşma. Tam tersi gazdan sıvıya geçmeye ne diyoruz? Yoğuşma veya yoğunlaşma. Fark etmez, iki tane adı var. Katıdan direkt gaza geçme. Sıvıya uğramadan katı halden gaz hale geçmeye. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Süblimleşme. Bir de bunun tersi var. Yani gazdan katıya dönme. Buna da yeni bir tabir çıkarttılar. Niye böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Ne? Geri süblimleşme. Çok yaratıcı değil mi? <laughs> Süblimleşmenin tersine adamlar müthiş bir buluş yaparak geri süblimleşme dedi. Eski adını sen hatırlıyorsun, neydi? Kırağılaşmaydı değil mi? Kırağılaşmayı geri süblimleşme yaptılar. Şimdi ben ikisini de yazacağım. Sen ikisini de aklında tut. Birisi ne dedik? Geri süblimleşme. Diğeri de neymiş? Diğer adı yani daha doğrusu. Kırağılaşma. Bir de maddenin artık 3 tane hali yok. O maddenin 3 hali ortaokulda kaldı. Unut onu. Maddenin kaç tane hali var? 4 tane hali var hocam. Katı, sıvı, gaz. Diğeri ne hocam? Burada dördüncüyü biz bilmiyoruz. Öğrendin artık. Dördüncüsü de neydi? Plazmaydı değil mi? Maddenin 3 değil 4 hali var. Bunu unutma. 3 ortaokulda kaldı. Artık onu unut gitsin. Maddenin 4 tane hali var. O zaman bir de plazma. Şimdi plazma dediğimiz şey aslında iyonize gaz. Öyle düşünün. Şimdi o zaman gazdan plazmaya geçme. Yani gaz iyonlaşıyor değil mi? Adı üstünde. O zaman ben buna ne derim hocam? İyonizasyon derim, çıkarım işin içinden. İyonizasyon. Geri dönüşüne, yani plazmadan gaza geçişine ne derim hocam? Bu da bu D vardı ya, İngilizce'de bir şeyin önüne D geliyorsa tersi demek. Yani deiyonizasyon.
Yani geri süblimleşme gibi. Anladın sen. <laughs> Tamam, iyonizasyon, deiyonizasyon. Madde buradan yani katıdan gaza doğru giderken ne olur? Isı alır. Tam tersi buradan buraya yani gazdan katıya doğru gelirken ne olur? Isı verir. Şimdi bunu yazdıktan sonra artık diğer şıkları bulmak zaten çok kolay değil mi? Z'den Y'ye geçişin adı yoğuşmadır diyor. Yoğunlaşmadır diyor. Z dediği neydi? Şuraya yazalım. X, Y, Z. Z'den Y'ye geçme, yoğuşma, yoğunlaşma doğru. D'ye baktığımızda diyor ki X'ten Z'ye geçişin adı geri süblimleşmedir diyor. X'ten Z'ye yani katıdan gaza geçme neydi? Geri süblimleşme değil, süblimleşmeydi hocam. Aferin sana, o zaman yanlışı bulduk. Bizim bu soru için D şıkkıymış ama E'ye de bakalım. Diyor ki Z'den X'e geçerken dışarıya ısı verilir diyor. Bak şuraya yazdık zaten. Z'den X'e doğru giderken yani bu tarafa doğru giderken ne oluyordu? Madde dışarıya ısı veriyordu dedim. Ben zaten cevabımı bulmuştum. Birinci soru için D şıkkıdır dedim ve hızlıca artık ikinci soruma geçtim. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdaki tabloda saf X, Y, Z maddelerinin erime ve kaynama noktaları verilmiştir diyor. Buna göre şıklardan hangisi yanlıştır diyor. Şimdi böyle bir tablo verdi. Ne yapacağız hocam? Hemen şunu yapacağız. 3 tane çizgi çekiyoruz. Biri burası, biri de burası. Ne oldu hocam? Çizgileri çektik de ne işimize yaradı? Erime noktasının altındaysa bir sıcaklık. Mesela düşün su deniz seviyesinde 0 santigrat derecede kaynıyor değil mi? Eksi 5 derecede ne olur? Buz hale dönüşür değil mi? Katı. O zaman erime noktasının altındayken madde ne olacak arkadaşlar? Katı olacak. Erime noktasıyla kaynama noktasının arasındayken ne olacak? Sıvı olacak. Kaynama noktasından yukarıdaysa ne olacak? Gaz veya buhar olacak. A şıkkında diyor ki X eksi 15 derecede sıvı haldedir diyor. Eksi 15 nerede? Şurada bir yerde değil mi arkadaşlar? Bunu bir sayı doğrusu gibi düşünün. Bak şöyle düşün bunu. Şurası eksi 25. Burası 0. Burası 124. Eksi 15 nerede? Şurada bir yerde değil mi? Yani ikisinin ortasında bir yerde. O zaman şurada bir yerde. Biz buna ne dedik o zaman? Sıvı dedik. Bu doğru. B'de diyor ki Y 15 derecede sıvı haldedir. 15 derecede şurada bir yerde değil mi? O zaman bu da sıvı halde. X, Y, Z 93 derecede gaz haldedir diyor. 93'leri bul. 93 şurada. 93 şurada. 93 şurada. Şimdi düşün şu ikisi yani Y ve Z gaz halde değil mi? Ama X nerede? İkisinin ortasında hocam. O zaman X'e ne diyeceğiz? Sıvı diyeceğiz. Üçü de gaz haldedir diyor. Hayır değildir. X sıvı iken Y ve Z gaz haldedir deseydi bunu doğru kabul edebilirdim ama şimdi yanlış oldu. Dördüncü de yani D şıkkında diyor ki Z 0 santigrat derecede sıvı haldedir diyor. 0 nerede? Şurada bir yerde. O zaman sıvı. X 65 derecede sıvı haldedir diyor. X 65 nerede? Şurada. O zaman bu da sıvı haldedir dedim. Ben zaten cevabımı bulmuştum. İkinci soru için cevabım C seçeneğidir dedim. Bu tablolu soruları unutma. Hemen böl. Erime noktasının altındakiler sıvı. İkisinin özür diliyorum. Erime noktasının altındakiler katı. İkisinin arasındakiler sıvı ve kaynama noktasının üstündekine gaz de işi bitir. Bu kadar kolay bir şekilde geç diğer soruya. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki özdeş hunilere eşit hacimde X ve Y sıvıları konuk musluklar açıldığında bir süre sonra birinci kapta yani şurada 15 mililitre toplanırken ikinci kapta yani şurada 8 mililitre sıvı toplanıyormuş. Buna göre niceliklerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi ilk önce bunu bir yorumlayalım. Yani ne yapacağız hocam? Şimdi viskozite dediğimiz şey neydi? İki tane kabım var benim. Birisi bal dolu, birisi su dolu. İkisini de aynı anda ters çevirdim. Ne olacak?
Bal dolu kap çok yavaş bir şekilde boşalırken su dolu kap bir anda böyle foş diye boşalacak. İşte sıvılar birbirinden farklı akışkanlık değerlerine sahip. Biz de sıvıların akmaya karşı gösterdiği dirence ne diyoruz? Viskozite diyoruz. O zaman verdiğim örneği düşün hemen. Balın mı viskozitesi büyük, suyun mu? Bal çok daha yavaş aktığı için ne diyeceğiz? Balın viskozitesi daha büyük diyeceğiz. Viskozite neymiş? Akmaya karşı gösterilen dirençmiş hocam dedim. Şimdi bak. Birinci de 15 mililitre toplanmış, ikinci de 8 mililitre toplanmış. Yani hangisi daha hızlı akmış? O zaman buradan anladım ki 15 mililitre akan çok daha hızlı. O zaman bunun akıcılığı, şöyle diyeyim, akıcılığı X büyüktür Y. Şimdi viskoziteyi açıkladım ya az önce. Ne dedik? Akmaya karşı gösterdiği direnç. Yani akıcılığın tersi. O zaman bunların viskozitesine ne diyebilirim? Tam tersi Y büyüktür X diyebilirim. Şimdi bakalım, diyor ki akıcılığı büyük olan X'tir. Zaten söyledik. Geldim. X su ise Y gliserin olabilir diyor. Şimdi dur. Su neydi? H2O. Gliserin neydi? Şu şekilde bir yapı. CH2OH. Şimdi bunların ikisinde de molekülleri arasında ne olacak arkadaşlar? Hidrojen bağı olacak. Hidrojen bağı burada kısmen düşündüğünde normalde birkaç tane oluşuyor da bir tane oluşurken burada 3 tane olduğu için 3 tane oluşur gibi düşünebilirsin. Daha fazla sayıda o kadar bilmene gerek yok. Şimdi daha çok hidrojen bağı varsa ne diyebilirim? Bunun viskozitesi daha büyük diyebilirim. O zaman Y'nin viskozitesi X'ten büyüktür diyor. Bak biz ne dedik? Y'nin viskozitesi daha büyüktür dedik. Viskozitesi büyük olan Y'dir diyor. Bu da doğru. O zaman 3. soru için cevabımı buldum. E şıkkıymış dedim. Güzel bir soru. Böyle ince detayları olan bir soru. Karşınıza çıkabilir. İyice anlayın. Anlamadınsa geri sardır. Bir daha izle. Yapacak bir şey yok. Anlayana kadar yapacağız artık. Bu işin yolu yok. Başka yolu yok yani. Anlamadan geçme. Anlaştık mı? O zaman 3. soruyu da cevapladığımıza göre şimdi artık geçiyoruz 4. sorumuza. 4. sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki maddelerden kaç tanesi moleküler kristal? Şimdi bu soruyu yapmadan önce ilk önce şunu bir söylemem gerekiyor. Katılar genel olarak düşündüğümde kaça ayrılıyordu? 2'ye ayrılıyordu değil mi? Şimdi bu tabloyu yapalım. Sonra videoyu çözmek zaten, özür diliyorum, video çözülür mü ya? Bu ne demek ya? <laughs> Videoda soruyu çözmek olur değil mi? Özür diliyorum. Yine bugün böyle yanlış konuşmalar olabiliyor arada. Siz de idare edin. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok yani. Şimdi katıların nasıl ayırt edildiğini, kaça ayrıldığını hepsini yapalım. Sonra soruyu çözmek çok daha kolay. Bu sefer güzel konuştum değil mi? Allah var güzel konuştum şimdi gel. Diyor ki katılar kaça ayrılıyordu hocam katılar? İkiye ayrılıyordu. Neydi bunlar hocam? Birisi amorf katılar, bir diğeri kristal katılar. Amorf katıları unutma, yine önemli. 5-6 tane örneği var karşına çıkabilecek olan. Önce şunu söyleyeyim değil mi? Amorf ne demek? Amorf Latince düzensiz demek. Düzensiz katılara biz ne diyoruz? Amorf katılar diyoruz. Bunların belli bir erime noktası yok. Bir sıcaklığa geldiğinde yumuşamaya başlıyorlar. O sıcaklığa da ne diyoruz? Camsı geçiş sıcaklığı. Bunları unutma. Önemli. Örnek ver hocam, ne olabilir? Bir tanesini verdim. Camsı geçiş sıcaklığı diye bir şey varsa o zaman ne diyebilirim? Cam diyebilirim. Cam, ruj, tereyağı, Lastik, plastik bunlar karşına çokça çıkacak. Mum yine aynı şekilde bunlar çokça çıkacak. Kristal katılar kaça ayrılıyor hocam? Kristal katılar 4'e ayrılıyor. Neydi bunlar hocam? Birisi metalik, birisi kovalent, birisi moleküler, bir diğeri son olarak iyonik. Şimdi metalik katı ne hocam? Adı üstünde metal. Metal atomlarının bir arada tutulduğu katılara biz ne diyoruz? Metalik katı diyoruz. Örnek ver hocam. Periyodik tabloda atom ve periyodik cetvelle gördük ya. Neyin örnek vereceğim bunu? Şey gibi oldu. <laughs> Bu şey vardı ya. Anahtarı bize kodlar mısın? Enektarın neyini kodlayayım bacım? Enektar. Şimdi sana metalin neyini anlatayım? Atom periyodik cetvelde anlatmadık mı? Orada ametalleri ezberle. Küçük bir kısım dedim. Ama metaller periyodik cetvelin çoğunluğunu oluşturuyor. Ezberlemek daha zor dedim. Oradan düşün. Birkaç tanesini ver. Gel. Neydi? AU, altın, F, demir, Na, metal, Mg, Al gibi gibi birçok örnek verebiliriz. Kovalent katı. Yine adı üstünde. Kovalent. Neydi kovalent? İki ametalin bir arada bulunduğu, elektron ortaklaşmasıyla bir arada bulunduğu yapılardı değil mi? Bu tür katılara da ne diyeceğiz o zaman biz? Kovalent katılar diyeceğiz hocam. Örnek ver hocam. Elmas, grafit. Bu arada bir de bir şeyi daha söyleyeyim. Grafit demişken aklıma geldi. Bunlar elektrik akımını iletmez ama grafit hariç. Grafit neydi? Bu bildiğiniz kalem uçları, 0507 kalem uçları vardı ya. Bunlar elektrik akımını iletir ama diğerleri elektrik akımını iletmez. Tamam. Kovalent katı başka ne olabilir? Silisyum dioksit, silisyum nitrür gibi karşınıza çıkabilecek örnek bunlar zaten birkaç tanesi. Moleküler katı. Molekül halinde bulunan maddelere de yine katı halde bulunuyorsa moleküler katı diyoruz. Örnek ver hocam. Karbondioksit, su, şeker. Yine bunların dışında birçok var ama karşınıza çıkabilecek olan bunlar. Son olarak iyonik. Neydi iyonik? Hemen hatırladın değil mi? Yine 3. ünitede bunu görmüştük. Neydi? İşte bir metalle bir ametal arasında elektron alışverişiyle oluşan yapılara biz ne demiştik? İyonik bağlı bileşik demiştik. Şimdi örnek ver hocam. İyonik bağlı bileşiklerden katı halde ise hepsini yazabiliriz. Ne olabilir? MgF2, NaCl. Başka ne olsun? CaO gibi gibi yine birçok iyonik bağlı bileşik örnek verebiliriz. Şimdi sorumuza gelelim artık. Diyor ki yukarıdaki maddelerden kaç tanesi moleküler? Yani şunları soruyor bana. CO2 bunlardan birisi. Elmas nerede? Bak şurada. Gördün mü? O zaman buna ne diyeceğiz? Kovalent katı diyeceğiz. Altın nerede? Bak şurada. Metalik. O zaman bu da gitti. Cam nerede? Şurada. O zaman bu da amorf katı gitti. Grafit nerede? Şurada. O zaman bu da kovalent katı gitti. Bize moleküler kristalleri soruyordu. Şunun da yanına tabii ki moleküler yazalım. Moleküler <laughs> yazdıktan sonra o zaman kaç tanesiymiş? Bir tanesiymiş dedim. A şıkkını işaretledim. Dördüncü sorumu tamamladım ve geçiyorum hızlıca beşinci soruma. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda saf X sıvısına ait sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Şimdi saf X sıvısı dediğine göre o zaman başlangıçta madde şurada sıvı halde. Burada ne olmuş? Artık kaynamaya başlamış. O zaman ben bu 75 derece için ne diyebilirim arkadaşlar? Kaynama sıcaklığı diyebilirim.
Kaynama sıcaklığı. Bu sıcaklığın sabit kaldığı yer, şimdi şöyle düşün, grafik şöyle olsaydı. Yani iki kere olsaydı bir şurada sabit kalıyordu. Farklı bir renkle çizelim. Bir şurada sabit, bir de şurada sabit. O zaman şuraya ne diyecektik? T1'e erime sıcaklığı diyecektik. Çünkü madde burada katı, burada katı artı sıvı, sıvı, sıvı artı gaz, burada da gaz olacak değil mi? O zaman şuraya da T2 dersem T2'ye de ne diyecektik? Kaynama diyecektik. Sıvıdan gaza geçiyorsa kaynama diyecektik. Burada 75 dereceymiş. O zaman ikinciye baktığımda ne diyor? X sıvısının kaynama sıcaklığı 75 santigrat derecedir diyor. Doğru dedim ama aklıma şu geldi. Bunu sormadan edemeyeceğim. Su kaç derecede kaynar? Fazla düşünmeye gerek yok değil mi? 100 derecede kaynar. Bu bilinen kısmen doğru, kısmen yanlış olan bir bilgi. Ortaokulda yine böyle öğrettiler. Taktın hocam bugün ortaokula, yapacak bir şey yok yani. <laughs> Ne yapayım? Ortaokulda böyle öğrettiler. 100 derecede kaynar. Doğru mu? Kısmen doğru. Niye hocam? Şundan dolayı bak gel. Su, saf su tabii ki. Deniz seviyesinde deseydi. Deniz seviyesinde ne derdim? 100 santigrat derecede derdim. Antalya'da deniz kenarında oturuyorsun. Çay yapayım dedin. Orada suyu kaynatıyorsun. Kaç derecede kaynar? 100 derecede kaynar. Geldin Ankara'dasın. İşte Ankara'da bir ilçede fark etmez. Keçiören olsun. Keçiören'in olduğumuz için artık oraya geldik. Yapacak bir şey yok. Keçiören'de suyu kaynatıp çay yapacağım. Kaç derecede kaynar? 100 derecede. Deme, yanarız yine. Tamam mı? Bak deme bunu. Hocam kaç derecede kaynar? Deniz seviyesinden yukarı doğru çıktıkça kaynama noktası azalır. Çünkü dış basınç azalır. Dış basınç azaldığı için kaynama noktası azalır. Kaynama noktasının tanımını yaparsak neydi kaynama noktası? Dış basınçla sıvının içindeki basıncın eşit olduğu sıcaklığa biz kaynama noktası diyorduk. Denge buhar basıncı diye bir şey vardı ya. O zaman dış basınç azalırsa kaynama noktası ne olur arkadaşlar? Azalır. Ankara'da yaklaşık 1000 rakım diyeyim. Önemli değil. Kaç derecede kaynar? Sallıyorum tabii ki bu değerleri. 95 santigrat derecede kaynar. Yani sonuç olarak düşecek. Su kaç derecede buharlaşır? Düşün. Hocam 100 derecede kaynıyorsa 100 derecede de buharlaşmaz mı? Deme, yine deme. Dur, ne oldu? Niye demiyoruz hocam? Şimdi yine sana örnek vereyim. Buzluk. Evdeki buzdolabının buzluk kısmını açtın. Yüzüne buhar gelmiyor mu? Veya dışarı buhar çıkmıyor mu? Eksi derecede buharlaştı. Veya gece yatarken su koydun gece içerim diye. Sabah kalktın içmedin, unuttun, bir iki gün kaldı. Gittiğinde ne oluyor? Su miktarı azalıyor. Yani niye? Buharlaştığı için azalıyor. O zaman oda sıcaklığında da azalıyor. Şimdi yine çay koyacağız, suyu kaynatıyoruz. Buharlaşmıyor mu? Buharlaşıyor. 100 derecede de buharlaşıyor. Hocam bu su kaç derecede buharlaşıyor? Su her sıcaklıkta buharlaşır. Kaynamayla buharlaşmanın arasındaki en büyük fark bu. Su veya sıvılar her sıcaklıkta buharlaşırken kaynama noktaları dış basınca bağlı olarak belirli bir sıcaklıkta olur. Anladın mı? Gel şimdi bak. Birincide diyor ki buharlaşma 5. dakikada başlar diyor. Şimdi 5. dakikada kaynamaya başlamış. Ama şurada buharlaşmıyor mu? Şurada şurada buharlaşmıyor mu? Ne dedik az önce? Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır dedik. O zaman bunu demek yanlış olur. Tamam mı? Geldim üçüncüye, diyor ki X'in miktarı arttıkça 2 zaman aralığı artar diyor. Şimdi 2 zaman aralığı dediği ne? 5 ile 10. dakikadaki kaynama süresi. Şimdi kaynama noktası dediğimiz şey Sıvının miktarına bağlı olarak değişmez. Yani şöyle düşün. Bir 100 gram su var, bir de 10 gram su var. Bunların ikisi de aynı sıcaklıkta kaynar. Ama bu bir dakikada, yani 10 gram su olan bir dakikada kaynıyorsa 100 gram su olan 10 dakikada kaynar. Dakikayı unuttum ya. <laughs> Tamam mı? Birisi 1 dakikada kaynıyorsa birisi 10 dakikada kaynar. Ama deniz seviyesinde olduğunu düşün. İkisi de 100 derecede kaynar. Yani kütle kaynama noktasını değiştirmez. Ama kaynama zamanını değiştirir. Doğru orantılı olarak. Miktar artarsa kaynamanın zamanı artar. Miktar azalırsa kaynamanın zamanı azalır. Şimdi diyor ki X'in miktarı arttıkça zaman aralığı artar diyor. Ne dedik? Doğru orantılı olacak. O zaman bu da doğru. 1 yanlışmış, 2 3 olduğuna göre 5. soru için cevabım D seçeneğidir dedik. Yine çok bilgi öğrenerek böyle uzun bir soru çözümü oldu. Biliyorum, umarım sıkılmadınız ama çok şey öğrendiniz. Buna inanıyorum. Geçiyorum 6. soruya. 6. sorumuza baktığımızda diyor ki çay kaşığındaki yemek tuzu bir miktar suya atılıp karıştırılıyor. Buna göre yukarıdaki kişilerden hangilerine elektrik çarpar diyor. Cıs diyor, tamam mı? Yapma diyor. Bakalım şimdi diyor ki birinci çay kaşığına elektrik verildiğinde tuzu tutan kişi. Nasıl yapacağız hocam bunu? Şimdi iyonik katıların özellikleri. Neydi iyonik katılar? İyonik katı. Hocam iyonik katı nereden çıktı? Yemek tuzu NaCl ya. Bu bir iyonik katı değil mi? İyonik katı, o zaman bunun özellikleri. Neydi bunlar? Katı haldeyken elektrik akımını iletmez. Elektriği iletmez. Ama sıvı halleri veya suda çözünmüş halleri. Suda çözünmüş halleri elektriği ne olacak arkadaşlar? İletecek. Bunu unutmayın, önemli. Bir tane de örnek vereyim, aklına iyice yerleşsin bu. Şimdi şöyle düşün. Bir kap var. Katı NaCl var, tuz var. Bu ne olacak? Elektriği iletmeyecek. Bir de saf su var. Bu ne olacak? Elektriği iletmeyecek. Ama dikkat et. Neye dikkat edeyim hocam yine? Bu saf su. Bizim içtiğimiz su elektrik akımını iletir mi? Evet iletir hocam. Niye? Çünkü içinde iyonlar var, mineraller var. Biz zaten onun için içiyoruz bu suyu. Saf suyu içersen su içmiş sayılmazsın. Tamam mı? O içindeki mineraller, iyonlar olduğu için o iyonlar sayesinde içtiğimiz su elektrik akımını iletir. Ama saf su iletmez. Tamam. Bu ikisini karıştırdım. Ne oldu? Tuzlu su oldu. Tuzlu su iletir mi? Az önce söyledim ya, suda çözülmüş halleri elektrik akımını iletir. İki tane elektriği iletmeyen maddeyi aldım, karıştırdım. Bir tane elektriği ileten madde elde ettim. Çay kaşığına elektrik verildiğinde tuzu tutan kişi. Tuz katı halde değil mi? Katı haldeyken ne dedik? Elektrik akımını iletmez. O zaman bunu yapan kişiye hiçbir şey olmaz. İkinci de diyor ki karışmadan önce suya elektrik verilince elini sokan kişi. Bak saf su ne dedim? Elektrik akımını iletmez dedim. O zaman bu da gitti. Karışıma elektrik verince, sen gider elini sokarsan ne olur? Cız. Gittin, çarpıldın. Olmaz. Tuzlu suya elektriği verirsen elektriği iletir. Sen de gider elini sokarsan elektrik seni de götürür. Yani yapacak bir şey yok. O zaman bu elektriği iletir. Yani tutan kişiyi elektrik çarpar. O zaman ne diyordu? Hangilerine elektrik çarpar diyordu. Yalnız 3'teki kişiye elektrik çarparmış dedim. 6. soruyu bitirdim. Artık videonun da konunun da son sorusu 7. soruya geçiyorum. 7. sorumuza baktığımızda X, Y, Z maddenin katı sıvı gaz halini simgelemektedir diyor. Bunlarla ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi birinci de demiş ki tanecikler arası uzaklığı en büyük olan X'tir demiş. Ben bunu birinci soruda söylemiştim değil mi? Katılar şöyle, Yan yana çok düzenli demiştik. Sıvılar şu şekilde biraz daha dağınık demiştik. Gaz için ne demiştik? Çok dağınık demiştik hocam. Şimdi en büyük olan tanecikler arasındaki uzaklık. O zaman şuna bak, hepsinin arasındaki uzaklık çok fazla değil mi? O zaman X için ne diyebilirim ben? Şöyle yapalım. Katı, sıvı, gaz diyelim. X'e ne dedim? Gaz dedim. Şimdi geldim ikinciye. Y, Z'ye dönüşürken ısı alır diyor. Şimdi biz neyi biliyorduk? Yine birinci soruya dön. Hatırla. Neydi? Katı, sıvı, gaz bu tarafa doğru gittikçe madde ısı alırken bu tarafa doğru gittikçe madde ne oluyordu? Isı veriyordu hocam. Şimdi diyor ki Y, Z'ye dönüşürken ısı alır diyor. Şimdi gaz, şunu sildik. X'i bulmuştuk ya. Katı ve sıvı kaldı. Yani Y ve Z katı ve sıvı. Y, Z'ye dönüşürken ısı alıyorsa bu tarafa doğru gitmesi gerekmiyor mu? O zaman mantık olarak katı olan Y ise S'de, yani sıvı olan da ne olacak? Z olacak. O zaman buraya Y dedim. Buraya da Z dedim. Maddenin hallerinden hangilerini simgelediklerini buldum. Artık diğer kısmı kolay. Diyor ki X sıkıştırılabilir. Gazları düşündüğünde tanecikler arasındaki boşluk çok fazla değil mi? O zaman ben onun üstüne biraz basınç uygularsam ne olur? Gazlar sıkışabilir. Y X'e dönüşürken ısı alır diyor. Y X'e dönüşürken, yani katıdan gaza doğru giderken ne olurdu madde? Bak şurada yazdık. Isı alır. Üçüncü de yani C şıkkında diyor ki X maddenin düzensiz, en düzensiz halidir diyor. Gazlar neydi? En düzensiz haldi. X Z'ye dönerken, yani X şu X şu Z'ye dönerken ne oluyormuş? Isı alıyormuş. Yok daha neler. Bak burada işte ne dedik? Isı verir dedik. O zaman D şıkkıymış cevap. Buldum. E'ye de bakalım. Y maddenin en düzenli halidir diyor. Katı zaten Y maddenin en düzenli hali.
Ve tamamdır. 7 tane soru çözerek maddenin hallerini bitirdik, bitti gitti. Artık sınavda çıkan soruyu kaçırmazsın diye umuyorum. Netin şimdiden hayırlı olsun. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Sonraki videoda görüşmek üzere.